Merhaba arkadaşlar. Bugün bir başka videoda karşınızdayız. Bugünkü videomuzda arkadaşlar günellerimize gübre atmaya başladık. Landini Power Farm 95'e Uni'yi taktık. Burada da Kubota M7040'a ramorkumuzu taktık. Ramorkumuzda 6 ton, yaklaşık 6 ton gübre var, üre. Biz gübre attıktan sonra arkadan Landini Power Farm 105 ile New Holland TD95 ile Aysen çekecek hem izleri kapatmak için. Böyle geldik yavaş yavaş, daha yeni doldurduk Uni'yi. Tabi orada atıyor gübre makinesi. Burada da Vatan abim Aysen çekiyor. O da video çekiyor. Kubota M7040. Biz daha erken başlayacaktık ama yağmur çileştirdi azıcık. O yüzden biraz geç gelmek zorunda kaldık. Şöyle Landini Power Farm yavaş yavaş başladı Aysen çekmeye. 95'te çalıştırıyor. O da gidecek şimdi. Uni de orada atıyor arkadaşlar. İçine 3 çuval gübre koyduk. Çünkü kaç kilo attığına bakacaklar. 3 dekar bir tarlamız var, o tarlaya atıp ona göre ayarlayacağız. Evet. Şöyle çekiyor. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an traktörümüz atıyor. Biraz yakın çekim yapıyoruz. Yağmur da çilemeye başladı galiba yine.
Şimdi arkadaşlar biz Aysan çekim videosu atmıştık Günendiyelerine. Ondan sonra yağmur yağdı. Yağmurdan sonra gübre atıyoruz şimdi şu an. Arkasından Aysan çekiyoruz. Sonra bir de ot çıkmasın diye yerlere zehir atacağız. Zehirden sonra tırmık çekeceğiz. Hem izleri kapatsın hem tırmık pislikleri topluyor. Daha da ufalandırıyor topaçları falan. Sonra da ekim yapacağız. Hepsinin videosu gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Evet, yanında traktörlerimiz çekiyor. Aysan. Arkada Kubota 7040 römorkumuz da duruyor. Evet, yine görebildiğiniz gibi köyün tam yanında çekiyoruz arkadaşlar. Gübre atıyoruz. Tam köyün yanındayız. Traktörümüzün yanına gidelim. Alacağım mı? Alacağım. İçindeki bir. Bir. Tamam. İki. Evet arkadaşlar, şu an başka bir tarlamıza gübre atmaya gidiyoruz. Kubota M7040'la önümüzde Landini gidiyor. Motor küçük olduğu için 70 beygir gücünde. Arkamızda da 6 ton gübre olduğu için motor biraz zorlanıyor. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Bir diğer gübre atma videosunda arabacının lastiği kopmuştu.
Yavaş.
Bunda da öyle olmasını istemiyoruz. Yavaş yavaş o yüzden bayır yukarı. Gördüğünüz gibi çok patinaja kalkıyor. Bayır yukarı.
Sanki bu sağ taraf az açık değil mi? Aynı mı?
Aç bakayım.
13 yok burada.
Yok be, sanki aynı.
Solda bak yerde he?
Aynı sanki be. Aynı be.
Yok Mehmet amca.
Tamam bırak kes hadi kes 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 kes.
Yanaş.
Saçlarıma saçlarıma rüzgar vuruyor. Onlar hala bu ki saçlarım.
Gel gel gel. Hop tamam dur. Ver bıçağı.
Kaç çuval saydınız mı?
Kaç oldu en son?
Bayırdaki çuvallar ayrı mı?
Bayırda 20 çuval. 1.
Nerede çuvalımız?
Dur dur. 60 dakika yine ayrı sok hadi. Ağzına keseceğim şimdi bir tane.
Bir yandan kesin sokarsın.
60 ayrı ayrı bir.
Tamam onu da koy, onu da koy.
1.
Şu an ben koy.
Ya kızacaklar sonra işte bak. 1.
Ali dur buradan kesecek koyacağım.
Kare.
Ne yiyecek? Ne var? Bir kesersen. Tamam sok şimdi say onu.
2.
2.
3. 4. Bir dakika be. Ne kaç unuttum? Ya sayı sayı sonra. Geriden geleyim. Sağ yap, gittim sayı.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere.